Merhaba, kanalda daha önce astral seyahat meditasyonu paylaşmıştım. Meditasyonu yeniden düzenleyerek yayınlıyorum şimdi. Videodaki ses problemini çözerek kanal takipçilerinden Huseyn Hemzeli'nin meditasyon ile ilgili görüşleriyle birlikte yeniden düzenledim. Ayrıca astral seyahat ile ilgili çok sorulan bazı sorulara da açıklık getirmek istiyorum. Meditasyona başlamadan önce astral seyahati gerçekten bilmen ve karşılaşabileceğin hiçbir şeyden korkmaman gerektiğini biliyor olman gerekir. Astral bedende yolculuk halindeyken herhangi bir yere gidebileceğin gibi farklı alemlere de gidebilirsin. Bu yolculuk esnasında sana hiçbir şeyin zarar veremeyeceğini ve güvende olacağına inanman gerekiyor. Eğer ki bu yolculuk hakkında detaylı bilgin yoksa, Astral Seyahat Spatium'a açılan kapı videosunu izlemeni tavsiye ederim. Bu yolculuk hakkında yeterince bilgi edindikten sonra astral seyahat için daha önceden paylaşmış olduğum astral seyahate hazırlık ve korunma ritüeli videosunda anlatmış olduğum süreçleri tamamlaman daha iyi olacaktır. Hazırlık süreci yolculuğa yeni başlayanlar için çok önemli. Senin bu yolculuktaki başarını arttıracağı gibi kendini koruma altına almana da yardımcı olacaktır. Hazır değilsen ve yeteri kadar bilgin yoksa bu yolculukta karşına çıkabilecek şeyler korkutucu olabilir. İnsanlar bildiklerinden değil, bilmediklerinden korkar her zaman. Bu meditasyona başlamadan önce lütfen videoyu durdur ve kendine sor. Gerçekten hazır mısın? Tüm hazırlık sürecini gerçekleştirdin mi? Önemli bir nokta hakkında daha bilgi vermem gerekir. Bu meditasyonu uykun varsa yapma. Çünkü fiziki beden yorgunken bilinçli bir yolculuk yapman mümkün değildir. Senin için en uygun zaman akşamüstü ve fiziki bedenin yorgun değilken olacaktır. Zamanla bu meditasyonu yapmaya devam ettikçe kendin için en uygun zamanı bulacaksın.
Meditasyon esnasında vücudun uyuşuyormuş gibi hissedebilirsin. Karıncalanmalar olabilir. Hatta sanki narkoz etkisine giriyormuş gibi hissedebilirsin. Bunlar çok normal. Astral beden fiziksel bedenden ayrılırken bu tür etkileri olabilir. Balonun içindeki hava sensin ve balondan çıkmak için uğraşıyorsun. Sanki balonun içinde sıkışmış gibi hissedersin ve baskı yapar. Balonun içinden çıkmak için bir yol ararsın. Astral beden de aynı balonun içindeki hava gibidir. Çıkmak için bir yol arar ve zamanı geldiğinde sanki balon patladığında çok güçlü bir şekilde özgürlüğe kavuşan hava gibi fiziksel bedenden çıkar. Bu esnada bir şeyler çatlıyormuş gibi ses duyman ya da kulaklarında oluşan çınlamalar da bu durumun etkisidir. Önemli olan bu esnada korkmamak. Çünkü korku fiziksel bedeni güçlendirir ve astral bedeni içinde tutmak için çok güçlü bir çekim alanı oluşturur. Diğer önemli bir soru ise astral alemde zarar görüp göremeyeceğin konusunda. Astral bedenine hiçbir şeye zarar veremez. Ama sen yine de astrale çıkmadan önce rehber ruhunu da davet et. Bu yolculukta sana eşlik etmesini iste. O seni en iyi şekilde yönlendirecektir. Ama dikkat edilmesi gereken husus şu. Eğer ki mental olarak hazır değilsen, fiziksel bedene döndükten sonra olumsuz etkilenebileceğin olaylar yaşayabilirsin. Çünkü astral alemde birçok varlıkla karşılaşma ihtimalin var. Astral alem, fiziksel dünya ile spatyum arasındaki geçiş bölgesi görevi de görüyor. Bu yüzden bu yolculuğa çıkmadan önce düşüncelerine ne kadar hakim olduğuna bak. Bilinçli olarak değil, korku anında bilinçaltının nasıl tepki verdiğine bak. Böyle durumlarda ilk tepkin korku mu yoksa korunmanın verdiği güven mi? Korku düşüncelerini etkiliyor mu? Astral alemdeki her hareketini düşüncelerin belirler.
Ve düşünceler orada çok süptil yapıdadır. Örnekle açıklayayım bu durumu. Örümcek korkusu olan birisini ele alalım. Bu kişi düşüncelerine hükmedemiyor ama yine de astral yolculuğa çıkıyor. Yolculuğun herhangi bir anında aklına bu korku gelirse korktuğu şeyi yaşamaya başlar. Çünkü artık düşüncesinde sadece örümcek vardır. Düşünce süptil yapıda olduğu için anında en büyük korkusuyla yüzleşir ve sürekli olarak aklından geçen senaryoları yaratır. Kendisini o senaryoda bulur. Ne kadar da Araf'a benziyor, değil mi? Belki senin örümcek korkun yoktur ama mutlaka bir korkun vardır. Ama güzel haber, sonsuza kadar orada kalmak diye bir şey yok. Eninde sonunda yolculuğu biter ve bedenine geri döner. Sadece kişiden kişiye süresi değişmektedir. Bu yüzden bana soranlara hep aynı şeyi söylüyorum. Düşüncelerine hükmedebiliyor musun? Ayrıca bu yolculuk esnasında gördüğün, duyduğun ya da hissettiğin her şeyi televizyonda izler gibi değil de şu anda nasıl görüyor ve hissediyorsan aynı şekilde görürsün, aynı şekilde duyarsın ve aynı şekilde hissedersin. Çünkü astral bedeni de sensin. Eğer ki artık hazırsan astral seyahat meditasyona başlayalım. Sessiz, huzurlu, sakin ve kimsenin seni rahatsız etmeyeceğinden emin olduğun bir odaya geç. Rahat edeceğin bir pozisyonda, sırtın düz bir biçimde yatağa uzan. Vücudunda en küçük bir kasılma ya da rahatsız edebilecek bir gerilme olmayacak şekilde uzan. Yavaşça gözlerini kapat. Zihninde sadece astral bedenin ile gitmek istediğin yer var. Bu meditasyon boyunca günlük yaşamın getirdiği sorunları unutuyorsun. Düşüncelerin gittikçe sakinleşiyor. Seni çevreleyen her şeyi unut ve kendini serbest bırak.
Sesime odaklan. Bu, farklı düşüncelerin zihninde üşüşmesini engellerken anına odaklanmanı ve anında kalmanı sağlayacak. Derin bir nefes al dediğimde her defasında burnundan derin bir nefes alacaksın. Burnundan yavaşça uzun bir nefes alacaksın. Kısa bir müddet nefesini tuttuktan sonrasında ağzından nefesini yavaşça vereceksin. Ağzından nefes verirken sadece dudaklarını birazcık aralayıp nefesinin dudakların arasından yavaşça çıkmasına izin vereceksin. Derin bir nefes al. Nefesini bırakırken bütün negatif duyguların, düşüncelerin nefesinle beraber çıktığını hisset. Derin bir nefes al. Nefesini bırak. Her derin nefes alışında vücudunun yavaşça rahatladığını hissediyorsun. Tüm vücuduna yayılan bir rahatlama hissi kaplıyor şimdi seni. Derin bir nefes al. Nefesini bırak. Rahatlama hissiyle bazen uykuya daldığını hissetsen bile endişelenme. Çünkü zihnin hafifçe uyku haline geçse bile bilinçaltı duyduğun her şeyi kaydetmeye devam eder. Rahatlama duygusunu hissetmeye devam et ve duyduğun müziğin ritmine bırak kendini. Vücudundaki kaslar yavaş yavaş gevşiyor. Bu rahatlama duygusunun bütün bedeninde dolaştığını hissediyorsun. Sesimi her duyduğunda daha çok rahatlıyorsun. Derin bir nefes al.
Nefesini bırak. Her nefes alışında biraz daha gevşiyor, rahatlıyorsun. Bu his bedenini tamamen sarıyor. Bedenin ve zihnin gittikçe derin bir gevşeme haline geçiyor. Derin gevşeme haline geçtikçe daha çok rahatlık ve rahatlama hissediyorsun. Bu hisler bütün bedenini sarıyor. Artık vücudunda en küçük bir kasılma durumu kalmadı. Sadece benim sesime odaklan. Zihnin ve bedenin rahatlama hissiyle doluyor. Bu rahatlama hissiyle kendini tamamen güvende hissediyorsun. Gevşiyorsun. Gevşedikçe daha çok rahatlamış hissediyorsun. Düşüncelerin adeta zihninden uçup gidiyor. Kalbinin sesi artık sana bir melodi şeklinde geliyor ve arka planda çalan müzikle birleşiyor. Bu ses sana rahatlık veriyor. Derin bir nefes al. Nefesini bırak. Her nefes alışında birazcık daha gevşiyorsun. Bu his bütün bedenini sarıyor. Bedenin ve zihnin gittikçe daha çok derin bir gevşeme haline geçiyor. Bu andan itibaren yatağının hafifçe öne ve arkaya sallanmaya başladığını hissediyorsun.
Astral bedenin fiziksel bedenin içinden adeta kayıp gitmek üzere olduğunu fark ediyorsun. Yatağındaki sallanma devam ediyor. Yatak öne ve arkaya sallanırken bu sallanmanın verdiği gevşeme hissi tüm bedenini sarıyor. Şimdi sesime tamamen odaklanmış durumdasın. Verdiğim telkinler senin bilincinde yer buluyor. Sallanmalar artıyor. Gevşiyorsun. Bedenini terk etmek üzeresin. Akışkan bir sıvı gibi astral bedenin fiziki bedeninden çıkmaya başladı. Artık astral bedenin fiziki bedeninden tamamen ayrılmış durumda. Kendini fiziki bedenini yukarıdan izlerken düşün. Kendini bedenini izlerken hissediyorsun. Bunu çok istiyorsun ve arzuluyorsun. İyice gevşemiş bir durumdasın. Kendini tekrardan bedenin dışında düşün. Bu düşünceye yoğun bir şekilde odaklan. Yataktaki sallanmalar artıyor. Sallanmalar devam ettikçe kendini yukarıda bedenini izlerken göreceğini düşünüyorsun.
Yataktaki sallanmalar iyice artıyor. Artık tamamen yataktaki sallanmaya odaklanmış durumdasın. Sallanma devam ettikçe kendini ileriye doğru son bir hareketle fiziki bedeninden ayrıştırana kadar kendini izlerken gördüğün düşüncesine odaklan. Bunu çok arzuluyorsun. Bedenini yukarıdan izlerken görmek istiyorsun. Bir anda vücudun hafifleyerek sanki deniz üzerinde yatarmışçasına dalgalanmaya başladığını ve yavaş yavaş yükselmeye başladığını hisset. Artık zihnin tamamen bu hisse odaklanmış durumda. Bedenin adeta bir balon gibi şiştiğini hissediyorsun. Yoğun konsantrasyonun ve telkinlerin bir anda senin bedenin dışına doğru çekmeye başlıyor. Bu anda vücudunda seyirmeler, kulağında çınlamalar olabilir. Bundan korkmuyorsun. Hatta bunların sana hissettirdiği duyguyu seviyorsun. Bir balonun patlamasına benzer bir duyguya kapılabilirsin. Bunlar fiziki bedenin terk edilme anında ortaya çıkan doğal şeyler. Bundan korkmuyorsun. Hatta bunların sana hissettirdiği duyguyu seviyorsun. Bir kuş gibi kendini havalanırken hissediyorsun. Heyecanlanmıyorsun ve her şeyi oluruna bırakıyorsun.
Düşüncelerini sadece bedenini terk etmeye odaklıyorsun. Bu odaklanma seni bedeninden çekip alacaktır. Tüm çalışmalarını yönlendirecek olan tek şey düşüncelerin. Bedenini terk ettiğin andan itibaren düşüncelerinle hareketlerine yön vereceğini biliyorsun. Nereyi düşünürsen astral bedeninle birlikte kendini orada bulacağını biliyorsun. Şimdi gitmek istediğin yeri düşün. Gittiğin yerdeki eşyaları kısa bir süre izle. Eğer ki bir varlıkla karşılaşırsan onunla konuşabilir ya da yanından hiçbir şey görmemişsin gibi gidebilirsin. Artık gitmek istediğin yerdesin.
Artık yolculuğu sonlandırmaya hazırsın. Fiziki bedenine geri dönmeye arzuluyorsun. Biliyorsun, sadece bedenine geri dönmeyi dilemen bu yolculuğu sonlandırmak için yeterlidir. Sevgiyle ve ışıkla kal.